Şu tekbir getiren mağara örümceklerin değil, peygamberlerindir, meleklerindir. Örümcek ne havada, ne suda, ne yerdeydi. Hakkı görmeyen gözlerdeydi. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yakın arkadaşı Hazreti Ebu Bekir ile yaptığı hicret yolculuğuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi çocukları karşılama zamanı. Hoş geldiniz çocuklar. Buyurun bakalım. Bu hafta hicret yolculuğuna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Merhaba çocuklar, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu hafta Peygamber Efendimizin hayatına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kaldığımızı hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Peki önce yüz besmelemizi çekelim ve devam edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Allah'ım kolaylaştır, zorlaştırma. Başladığımız bu işi hayır ile tamamla. Amin. Evet, hicrette kalmıştık değil mi? Peygamber Efendimiz ve çok yakın arkadaşı Hazreti Ebu Bekir Medine'ye doğru yol almışlardı. Medine'ye ulaştılar. Tabii ki Müslümanlar çok mutluydular. İlahilerle, deflerle karşıladılar Peygamber Efendimiz'i. Her bir Müslüman ayrı ayrı evinde misafir etmek istiyordu Peygamberimizi. Kim istemez ki böylesi güzel bir konuğu evinde misafir etmeyi, değil mi arkadaşlar? Bütün Müslümanlar da Peygamber Efendimiz'i evine davet ettiler. Çünkü Peygamberimizin Medine'de kalacak bir evi yoktu. Birinde misafir olması gerekiyordu. Tabii Peygamberimiz de o güzel merhametli kalbiyle hiç kimseyi kırmak, incitmek istemezdi. Hemen pratik zekasıyla bir şey düşündü. Dedi ki, devem Kasva kimin evinde durursa, evinin önünde durursa ben ona misafir olayım. Ve devesi Kasva'yı bırakıverdi.
Kasva ilerledi, ilerledi, ilerledi. Herkes merakla bekliyordu ve içinden kim bilir nasıl dualar ediyordu değil mi? Benim evimde dursun, benim evimin önünde dursun diye. Kasva ilerledi ve boş bir arsada oturuverdi arkadaşlar. Evet, bomboş bir yerdeydi. Peygamber Efendimiz bu işte bir iş olduğunu anladı. Hemen arsanın sahiplerini sordu. Kimdir bu arsanın sahipleri? Sehil ve Süheyl adında iki yetim kardeşe ait olduğunu söylediler. Peygamber Efendimiz onlardan arsayı kendisine satmasını istedi. Çünkü buraya bir mescit yaptırmak istiyordu. Kardeşler tabii ki bu teklifi duyunca olur mu ya Resulallah, biz sana burayı hediye ederiz, ne demek satmak deseler de Peygamber Efendimiz hakka, insan hak, kul hakkına, insanların haklarına çok dikkat ederdi. O yüzden arsayı onlardan satın alma sözüyle o gün e, birlikte karar vermiş oldular buraya bir mescit yaptırmaya. Peki hala kimin evinde kalacağı belli değildi değil mi? Peygamber Efendimiz Kasva buraya oturduğuna göre en yakın ev kimin evi ise onda misafir olayım dedi. İşte o evde bizim şu anda İstanbul'da misafir ettiğimiz, yüzyıllardır İstanbul'da misafir ettiğimiz Eba Eyyub el Ensari Hazretlerinin eviydi. Evet, Peygamber Efendimizin arkadaşı Eyüp Sultan Hazretleri de İstanbul'da, Türkiye'mizde bize misafir oluyor. Peygamber Efendimiz mescit yapılana kadar ve mescidin kenarında kendisine bir oda, bir ev yapılana kadar Eyüp Sultan Hazretlerinin evinde misafir olarak kaldı. Böylelikle Peygamber Efendimizin Mekke'den sonra Medine hayatı başlamış oldu. Aslında bu yeni bir başlangıçtı çocuklar, biliyor musunuz? Böylelikle İslam devletinin de temelleri atılmış oldu. Peygamber Efendimiz artık Yesrib adındaki bu şehri Medine olarak adlandırılmasını istemişti. Evet, biz Mekke'den Medine'ye hicret diye adlandırıyoruz ama aslında o zamanlar bu şehrin adı Yesrib'ti. Ve Peygamberimiz bu ismi değiştirerek Medine olarak adlandırılmasını istedi. O günden sonra bu şehre Medine-tül Münevvere yani Nurlu şehir denmeye başlandı. Medine'de çok güzel şeyler oldu. Çünkü buradaki Müslümanlar Peygamber Efendimiz'e söz verdikleri gibi ona kucak açmışlardı. Tabii Müslümanlar burada rahat bir şekilde yaşarlarken Mekkeli müşrikler boş durur mu arkadaşlar? Tabii ki boş durmadılar. Elbette müşrikler bu durumdan dolayı çok rahatsızdılar. Peygamber Efendimizin Medine'ye hicretiyle insanların İslam'ı daha çok öğrenmeleri ve kabul etmeleri onları çok rahatsız ediyordu. Bir çare düşünüyorlardı. Bu gidişatı durdurmalıydılar. O yüzden büyük bir ordu kurarak Medine'ye saldırmak istiyorlardı. Öncesinde bir kervan hazırlamışlardı. Peygamber Efendimiz bunun haberini aldı ve Bedir kuyularının olduğu yerde iki ordu karşılaştı arkadaşlar.
Müşriklerin ordusu bin kişi kadardı. Müslümanlar ise henüz üç yüz kişiydiler. Peki sayı olarak bakıldığında üç yüz mü daha büyüktür, bin kişi mi daha büyüktür? Evet, bin daha büyüktür değil mi? Ama sonuç böyle olmadı tabii ki. Normalde fazla olan sayı, fazla sayıda olan ordunun kazanması beklenir, öyle değil mi? Ama Müslümanların imanı vardı arkadaşlar. Hiçbiri ölmekten korkmuyorlardı. Allah'ın dini uğruna savaşmaktan asla çekinmiyorlardı. Ve bu imanla savaştıkları için üç yüz kişi bin kişiye galip geldi ve Bedir Savaşı'nı Müslümanlar kazandılar. Müşrikler bu duruma daha da sinirlendiler. Çok kızdılar. Nasıl böyle bir yenilgi aldıklarını asla hazmedemiyorlardı. O yüzden bir sene sonra tekrar ordularını kurdular ve Medine'ye tekrar saldırmak istediler. Peygamber Efendimiz yine bu durumu haber aldı. Ashabıyla istişare etti. Nasıl bir savaş yapmalıyız diye. Bir savunma savaşı mı olmalıydı yoksa biz de ordumuzu toplayıp ilerlemeli miyiz diye. Ashabı yani arkadaşları biz de savaşalım. Bu, bu sene daha da güçlüyüz ya Resulallah dediler. Ve Uhud denilen bölgede, Uhud Dağı'nın eteklerinde Müslümanlar ordularıyla oraya geldiler. Tabi Peygamber Efendimiz bir strateji izledi. Ordusunu oradaki küçük tepenin üzerine bir kısmını, ordunun bir kısmını oradaki küçük tepenin üzerine yerleştirdi. Onların elinde oklar vardı ve onlara dedi ki, benden haber gelene kadar, ikinci bir emre kadar asla bu orduyu, e, bu tepeyi terk etmeyin. Tamam ya Resulallah dediler ve iki ordu karşılaştı. Çetin bir savaş oldu. Müşrik ordusu neredeyse yenilmek üzereydi. Müslümanlar e, çok iyi gidiyorlardı bu savaşta. Bunu gören Okçular Tepesi'ndeki Müslümanlar evet savaşı kazandık diye düşündüler ve tepeyi terk ettiler. O sırada bir müşrik birliği arkadan dolaşarak Müslümanları sardı ve maalesef bu savaş Müslümanların yenilgisiyle neticelenmiş oldu. Üstelik bu savaşta Peygamber Efendimizin sevgili amcası Hazreti Hamza, hani ilk İslam'ın ilk öğretmeni diye bahsetmiştim ya, Mus'ab bin Ümeyr de şehit oldular. Birçok şehidimiz oldu ama yine de Müslümanlar o Okçular Tepesi'ni terk eden okçulara asla bunu neden yaptınız diye sormadılar. Evet, onların yaptığı bir hataydı ve bundan dolayı zaten çok üzülmüşlerdi. İki yıl geçmişti arkadaşlar ve Müslümanların sayısı iyice artmıştı. Medine'de Müslümanlar Yahudilerle beraber yaşıyorlardı. Birkaç tane Yahudi kabilesi de vardı orada. Yahudiler bazen e, arkadan iş çevirseler de Peygamber Efendimiz yine de onlarla bir anlaşma yaparak, Medine vesikasını yaparak bu hayatlarına devam ediyordu. Fakat altı yüz yirmi yedi yılına gelindiğinde, yani Uhud Savaşı'ndan iki yıl sonra Medine'deki Yahudilerle müşrikler de işbirliği yaptılar. Evet, sadece onlar değil, müşrikler birçok kabileyi Müslümanlara karşı savaşmak için topladılar ve Medine'nin üzerine doğru saldırdılar. Hani Peygamber Efendimiz istişare eder demiştik ya, her birçok işinde Müslümanlara, ashabına sorardı nasıl davranmaları gerektiğini. Bu defa yine sordu ve Müslümanlar arasından Selman-ı Farisi adındaki ashabı Peygamber Efendimiz'e dedi ki, Ya Resulallah, benim yaşadığım yerde büyük çukurlar kazılırdı. Bunlara hendek denir. İsterseniz bu defa böyle bir savaş yapalım. Büyük çukurlar kazalım ve müşrikler geldiklerinde neye uğradıklarını şaşırsınlar ve şehre giremesinler. Peygamber Efendimizin aklına da yattı bu fikir ve diğer ashabının da. Bu fikir kabul edildi ve kocaman çukurlar kazıldı. Günlerce sürdü bu çukurları kazmak. Tabii ki müşrikler geldiklerinde çok şaşırdılar. Şehre giremediler. Günlerce şehrin dışında beklemek zorunda kaldılar. Atlarıyla bile atlayamayacakları kadar büyük çukurlar kazılmıştı. Evet, bu müdafaa savaşı, Hendek Savaşı Müslümanlar tarafından kazanılmış oldu arkadaşlar. Bu büyük bir zaferdi. Ve artık Mekke'ye dönme zamanı yavaş yavaş yaklaşıyordu, öyle değil mi? Peygamber Efendimiz doğduğu ve Kabe'nin içinde bulunduğu bu şehirden ayrılmak zorunda kaldığı için elbette üzülmüştü. Medine'de çok huzurluydu, mutluydu ama Mekke'ye dönme zamanı artık gelmişti. Peygamber Efendimiz bir hazırlık yaptı önce. Önce hacca gitmek istedi, Kabe'yi ziyaret etmek istedi. Fakat bu müşrikler tarafından engellendi. O sırada bir anlaşma gerçekleştirildi müşriklerle Müslümanlar arasında. Hudeybiye Barış Anlaşması. Ve o yıl bu hac görevi gerçekleştirilemedi. Peygamberimiz ve arkadaşları geri döndüler. Bu kötü gibi görünse de aslında bir şeylerin başlangıcıydı. Yani Mekke'nin fethine bir işaretti. Bir yıl sonra Peygamber Efendimiz ordusunu toplayarak Mekke'yi fethetmek için Mekke'nin üzerine gitti. Mekkeli müşrikler çok endişelendiler. Çünkü Müslümanlar sayıca iyice artmışlardı. Ve kendi istekleriyle şehri teslim ettiler. Tabii onlar kendileri gibi düşünüyorlardı. Peygamber Efendimiz burayı teslim aldığında onları öldürür, onlara zarar verir diye ama Peygamberimiz hiç böyle yapar mıydı? Onlara asla zarar vermedi. Sadece Kabe'yi putlardan temizlemek istediğini elbette söyledi, değil mi? Kabe'yi putlardan temizledi ve artık burası bir İslam şehri olmuştu.
Tabi Peygamber Efendimiz aynı zamanda çok vefakar bir insandı. Kendisine kucak açan Medine şehrini asla unutmadı. Mekke'yi fethetse bile orada değil, Medine'de yaşamayı tercih etti. Ve tekrar Medine'ye geri döndü. altı yüz otuz bir yılında Peygamber Efendimiz tekrar hac görevini yapmak üzere Mekke'ye geldi. O kadar çok Müslüman da gelmişti ki Peygamber Efendimiz o gün orada son hutbesini gerçekleştirdi. Biz bu hutbeye veda hutbesi diyoruz ve bu hacca veda haccı diyoruz arkadaşlar. Bir yıl sonra altı yüz otuz iki yılında Peygamber Efendimiz bu dünyaya gözlerini yumdu ve Rabbi ile buluşmaya gitti. Evet, Peygamber Efendimizin hayat hikayesini böyle hızlıca bir özetlemiş olduk yine sizinle. İsterseniz gelin şimdi de etkinliğimize geçelim, olur mu? Evet, malzemelerimiz hazır. Ekran başındaki arkadaşlarımıza da bugün hangi etkinliği yapacağımızı gösterelim isterseniz. Ve sizlere de tabii ki. Bugün Mescid-i Nebi'nin böyle bir boyutlu kartını hazırlayacağız. Yine tabağımız üzerinde hazırlayacağız bunu. Çünkü istersek odamızda bir duvarımıza asabiliriz. Peki neler gerekiyor malzeme olarak? Yine karton bir tabağa ihtiyacımız var. Yeşil kartondan Mescid-i Nebi'nin kubbesi şeklinde kestiğimiz kartonlarımız var. Ve yine Mescid-i Nebi'nin kenarında bulunan minarelerden birini de böyle parlak kartondan ve yeşilden oluşturmuş olacağız. Kubbemizin kenarına yapıştıracağız. Ben şimdi arkadaşlarımıza malzemelerimizi dağıtmak istiyorum. Tabii ki bütün bunları yapıştırmak için de bir yapıştırıcıya ihtiyacımız olacak. Rica ederim.
İki tane
Evet, tamam, ayırabiliriz. Rica ederim. Peki Mescid-i Nebi'nin bu görselini oluştururken kaç kattan oluşturduk onu da söyleyelim. Üç mü? Şöyle bir de alttaki zemindeki var. Tam dört tane. Evet, dört tane Mescid-i Nebi kubbesini katladığımız, kestiğimiz bu kartonları şu şekilde katlayarak sırt sırta birbirine yapıştıracağız önce. O yüzden size şimdi dörder tane bunlardan vermek istiyorum. Tam ortadan ikiye katlayabiliriz. Buyurun bakalım.
Hepsini mi teker teker mi?
Evet, hepsini tek tek katlıyoruz. Tek tek ayrı ayrı katlayacağız ki sırt sırta yapıştırabilelim.
Şekilde değil mi?
Evet evet, tam ortadan ikiye.
Evet, yapıştırma işlemlerimizi de tamamladık. Sanırım Mescid-i Nebi etkinliklerimiz hazır. İsterseniz şöyle kaldırıp hep birlikte ekran başındaki arkadaşlarımıza da gösterelim. Biz bu hafta Peygamber Efendimizin hayatını, Medine kısmını da tamamlamış olduk. Haftaya yeni bir başlıkla görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.